Hoş geldiniz.
Esentepe mahallemizin özellikle dört yüz kursiyerimiz binlerce ürün yaptılar ve dört yüz kursiyerimizle beraber kadınlarımızın el nuru işçilikleri yaptıkları eserleri hep beraber biraz sonra görme fırsatı olacağız. İnanın ben de ilk defa görüyorum. Çankırı'da, Anadolu'da, Anadolu özellikle Çankırı'nın hanımlarının neler yaptığını, ne marifetlerle neler ortaya koyduklarını hep beraber biliyoruz. Artık her ay otuz bin kırk bin üzerinde ziyaretçimiz geliyor. İnşallah güzergahın bir tarafında burası yapacağız. Burada da yol üzerinde de bir satış noktası kurarız. Ama benim tek arzum şu: yaptığınız ürünleri, o maharetleri, o hünerlerle çıkanları sandığınızda, hazinenizde sakınmayın. Satma. Yani Çankırı'nın hanımları neler yapıyor Türkiye'ye, dünyaya göstermenizi arzu ediyorum. İnşallah o da olacak. Ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.